Babacığım seni çok özledim.
Beni çok mu özledin?
Evet.
Babam kurban olsun sana.
Sen bundan sonra geç gelme.
Şşş. Sen uyumuyor muydun? Niye kalktın sen?
Uyuyordum, sen gelmedin, ben de kalktım.
Ya kızım ben anca işte bundan sonra böyle artık.
Ama baba sen hiç geç yani geç gelme.
Hı. <laughs> Ben hiç geç gelmeyeyim.
Evet.
Hiç gelmeyeyim ben.
Yok gel ama geç gelme.
Ama kızım benim işim gereği mecbur.
Sıfır sıfırda gel.
Sıfır sıfır oldu saat. Sen daha uyumamışsın ama.
Evet, uykum geldi.
Sen ta saat dokuzda onda artık böyle kıçında pireler uçuşması lazımdı. Sen hiç.
<laughs> Artık üçte dörtte.
Beni bekleme bak. Haftaya okul başlayacak. Duydun mu?
Ne ama?
Ha, ya ama olur mu ya? Ben mecbur işim gereği geç geliyorum. Geç gelmek zorundayım artık bundan sonra böyle.
Ama erken gelmek zorundasın.
Bundan sonra hayır geç geleceğim. Yapacak bir şey yok.
Erken.
Hı?
Erken.
Bundan sonra öyle video video da artık zor.
Erken. Ay.
Ne? <laughs> Nasıl oldu baba? Ağzını kapalı tut böyle. Esnerken böyle huu denir. Öyle ağzını ayırırsan sinek girer, parmak girer. Hı. Deli kız. Sen beni çok özleme, tamam mı?
Ay.
Beni çok özlersen üzülürsün bak. Sen yat uyu.
Uyu.
Sabahlar erken kalkarsan görüşürüz. Kalkamazsan sen sağ ben selamet.
<laughs>
Uykudan kalkıp gelirsen böyle olur tabi. Hadi yat, tamam mı aşkım?
Sen uyu dedin, esniyesim geldi.
Git de yat. Tamam mı? Hadi bay bay yapak. Ondan sonra da sen git yat hadi. İyi geceler.